Ne buldun Miray?
Üflüyoruz ya.
Hadi al da üfle bakayım. Simay sen de yapsana anneciğim. Ablası Simay'a da ver.
Çok güçlü.
<laughs> Ay üstüme gelmesin, üfle. Çok güzel. Simay'a da yapalım ablası, gel. Ya dur. <laughs> Şunu koparalım. Simay üfle kızım. Hızlı. Ah, gördün mü nasıl uçtu? Hadi.
Oy.
Kocaman geldi. <laughs> Simay üfleyin. Ağzına yaklaştırma Simay. Kız hep Simay'ın kafasına <laughs> geldi. Ne yaptın? <laughs> Dur. Ha, tamam gitti hadi. At anne ama o daha bitmemiş. Ver ben yapayım onu. Bak.
Anne içine gireyim mi?
<laughs> Hadi toplayın hepsini üfleyin. Bak ablan ne güzel üflüyor. Bakayım anneciğim. Gelmemiş kızım. Ay, <laughs> Simay tiksiniyor bak. Anneciğim al al. Gel. Bak öyle ucundan. Bak böyle sapından tutacaksın bunu, tamam mı? Al bakalım. Üfle.
Anne nerede?
Bir sürü anneciğim, al da üfle. Elini al da üfle.
Çok geldi bu.
<laughs> Kuvvetli tek nefeste bir üfle bakalım. Bir tane kopar. Hadi bir tane koparın. Gelin şurada dolu. Gelin çocuklar gelin. Gel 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 gel. Ver elini. Elini. Bir sürü burada. Aman Allah'ım ben de yapayım.
Anne bak.
Simay. Sen de yap, dur Simay bir yapsın ablası. Yap bakayım anneciğim. Hızlı. Çok kuvvetli üfleyeceksin. Gel buraya çık gel. Ablanın yanında yap. Bak buralarda bir sürü çocuklar. Bitti mi annem? Aha, onu koy anne. At onu. At Simay. Miray gel kızım, buralarda çok gel.
Anne bacaklarım gözükmüyor.
Her yerde var bundan. Gel gel. Sen mi üfleyeceksin? Al bakayım. Bravo size. Ağzına yaklaştırma Simay. Ağzına fazla sokma anneciğim.
<laughs> Şu tarafa dön de yap. Rüzgara doğru döneceksin anneciğim. Heh. Gel Simay buraya. Gir buraya gel. Ver elini. Elini ver. Heh. Hadi. Gel Miray. Anneciğim burada kuzum ya.
Ses geldi ayağıma.
<laughs> Dikkat et bak orada var. Rüzgara doğru dön. Yoksa yüzüne geliyor geri. Kopar Simay. Simay aferin.
Anne.
Dön Simay. Şu tarafa dön. Hadi yap. Hızlı. Kızım kuvvetli. Nefesine kuvvet. Hadi Simay. <laughs> Simay üfleyemeyince eliyle koparıyor. <laughs>
Anneciğim hoşça kal.
Bak eline biriktir Miray. 3-5 tane eline al biriktir. Hepsini birden üfle. Kocaman uçuşsunlar.
Bu ne be?
Gel. Hadi.
Anne bu ne be?
O anneciğim kedilerin maması. Kediler için koymuşlar onu, tamam mı? Gel. Gel sen buraya. Hah, biriktir Miray eline. Ben de sana yardımcı olayım. Ah. Hadi ikisini birden. Gel yanıma yaklaş. <laughs> Gel gel gel. Biraz daha topla, olmadı o. Olmadı.
Ayağımla da yapınca uçuyor.
Hı. Al şunları eline. Birleştir. Şimdi dur. Şu tarafa dönelim. Yüzüne gelmesin. Gel. Üfle. Hızlı. Kuvvetli kızım. Üfle üfle, nefesin mi bitti? <laughs> Bitti mi anneciğim? Bakalım.
Nasıl duruyor?
Al. Hadi şimdi burada üfle bakalım be. Hayır, oraya gidemeyiz. Simay üfle. Gel buradan gidelim. Gel. Bilmiyorum. Yok anneciğim, erik değil onlar. Ağacın süsleri.
Ben şuraya gidelim. Biraz da oradan toplayalım.
Orada yok, bitti anneciğim. Hepsini aldık. Bu kadar yeterli bence.
Yok yok, hepsini toplayalım tepeye kadar.
Tamam gel hadi. Gel yolumuzun üstünde görürsek toplayalım. Gel hadi Miray. Gel kızım gel. Simay.
Oha!
Gel gel gel. Aman Allah'ım. Bembeyaz burası. Hadi koparın. Hadi. <laughs> Aferin sana. Hadi.
At annem bittiyse. Hadi bir daha. Durmak yok kızlar. Haydi hızlı. En çok kim üfleyip bitirecek onları? Simay ucundan tutma. <laughs> Sapından tut anneciğim.
Anne bir tane bir tane üfleyeyim.
Tamam. Aferin.
Ayak.